Aydın, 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 tünaydın, tenenenenem. Evet, yeni uyananlara günaydın efendim. Biz çoktan işbaşı yaptık. Sildik, süpürdük, temizliğimizi bitirdik. Şimdi öğle arasındayız. <clears throat> Tavuklu salatımı yedim güzelcemesine. Mutfak hazırlanıyor, yemeğe gireceğiz. Bu hafta yine çok yoğunum. Cumartesi günü bohça gelecek. Perşembe günü sarma saracağız apartmanca. Hmm, Cuma günü hazırlıklara başlanacak. Cumartesi günü bohça gelecek. Aynı bizim Erzurum'a gittiğimiz gibi. Evde yiyeceğiz, içeceğiz, halay çekeceğiz. Ondan sonra cuma bohçalar açılacak. Sonra temizlik yapılacak. Hafta sonu anlayacağınız cümbüş var. Hanımefendi bir tanesi yazmış ki bütün randevuları iptal ediyorum. Kızılcık şerbetinin finalini bile diyor bu kadar beklemedim. Hadi bakalım, ben de heyecanla bekliyorum. Şimdi ben bir şey yapmıyorum. Karşı taraftan gelecek ya, o yüzden sürpriz hiçbir şey görmedim. Bakalım neler olacak.